Ben Ankara Yelken Kulübü antrenörü Yamaç Tandırcıoğlu. Yaklaşık 15 yıldır bu sporla uğraşıyorum. Ankara'da bu iş yapılır mı sorusuyla başlamıştı her şey aslında. Yapıldığını zaten görmüştük ama bunu ileri seviyeye de taşımak istedik ve yarışlardan ötesine aslında yelkenin her yerde yapılabileceğini herkesi kanıtlamaya karar verdik. Ve 33 sporcumuz da her hafta sonu burada gölde antrenmanlarını yapmaya başladılar. Ve denizlere açılan bir serüven aslında başlamış oldu.
Merhaba, Kaan Hoca ben. Ankara Yelken Kulübü'nde antrenörüm. Bozkır'ın yelkencileri olarak bilindiğimiz bir yerde yine suya çıkabilmek, yelken yapabilmek ve denizciliği temsil edebilmek bizim için çok mutlu edici. Ve çocukları yarışlara götürdükçe, denizlerin kapılarını açtıkça biz de çok mutlu oluyoruz açıkçası. Onlar bizimle büyüyüp gelişirken biz de elimizden gelen her şeyi onlara katmaya çalışıyoruz.
Egecan Barçın, Ankara Yelken Kulübü'nde antrenörlük görevimi devam ettiriyorum. Zaman zaman yetişkin eğitimleri ve asıl ağırlıklı olarak da Optimist Lazer, yani çocuklara aslında yelkeni tanıştırıp sonradan da yarıştırmaya çalışıyoruz. Temel misyonumuz Ankara Yelken'de bu ölçüde.
Ben Efe Çakır, Ankara Yelken Kulübü'nde yelken eğitmeniyim. Ankara Yelken Kulübü bence Ankara için inanılmaz bir nimet. Çok daha küçük olanaklarla aslında çok büyük işler başarmış gibi.
Merhaba, adım Utku Fedakar. Burada çok güzel tesislerimiz var. Aslında sahip olduğumuz marina belki de sahil şeridindeki pek çok kulüpten daha iyi durumda. O yüzden her ne kadar göl şartların deniz şartlarından farklı olsa bile burada sahip olduğumuz imkanlarla birlikte biz çocuklara bir yelkencinin sahip olması gereken pek çok şeyi burada sunabiliyoruz.
Bana göre yelken suda özgürce dolaşmak gibi geliyor.
Suya çıkınca ben kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Suda yelkenliği sürmek bana çok keyif veriyor.
Ben yelken yaparken çok mutlu hissediyorum. Çünkü bütün dertlerimden arınıyorum. Hiçbir endişem kalmıyor. Sadece önüme bakıyorum ve yelkenimi sürüyorum.
Yelken yapmak çok keyifli bir duygu. Suya gelirken çok iyi hissediyorum. Suya çıkınca önüme bakmaktan başka bir şey yapmıyorum.
Bana göre yelken maceranın, huzurun ve özgürlüğün birleştiği tek spor. Bu yüzden benim yelkene büyük bir tutkum var. Ve ayrıca Ankara'da yelken kulübü olması çok büyük bir ayrıcalık. Ankara'da Bozkır'ın yelkencisi olarak suya açılmayı çok seviyorum.
Ankara'da yelken sporunu yapabilmek bence çok büyük bir ayrıcalık. Bozkır'ın ortasında başka insanlarla sosyalleşerek hem de spor yapmak bence çok güzel bir aktivite oluyor. Her hafta sonu buraya gelip enerji atıyorum. Başka insanlarla tanışıyorum, sosyalleşiyorum. Ve yani sosyal hayatımda da bir artı oluyor benim için.
Türkiye'nin dünya şampiyonaları, Türkiye şampiyonasının hepsi neredeyse Ankara Yelken Kulübü'nden çıkıyor. Ve benim açımdan şöyle düşünüyorum. Eğer yelkene doğru rüzgarı yakalarsak hayattaki hiçbir sınırlara engel koyamayacağımızı düşünüyoruz. Ankara Yelken Kulübü iyi ki var.
Ankara'da yelken yapmak diğer şehirlerde yelken yapmaktan çok farklı. Çünkü bizde bir deniz değil, bir göl var. Ama yine de yani çok farklı bir hissi var, çok farklı bir güzelliği var.
Ortam çok güzel. Onu en başta söylemek istiyorum. Onun dışında ise yelken hemen hemen herkese çok fazla faydası var. Bana odaklanmayı öğretti, yeni yaratıcılığı öğretti. Kısacası buradaki tüm antrenörlerim, hocalarım, arkadaşlarım için çok teşekkür ederim.
Benim adım Atakan Açıl. Yelken yapmayı seviyorum. Beni özgür hissettiriyor. Spor arayan herkese öneriyorum.
Benim adım Mirza Güney Geli'yi. Yaklaşık 1,5 yıl önce yelkene başladım. Gölde yelken yapmak gerçekten keyifli bir şey. Arkadaşlarım ve Ankara Yelken Kulübü'ne teşekkür ediyorum.
Benim adım Alp Davutoğlu. Yelken yapmak beni özgür hissettiriyor ve okulda da odaklanmama yardımcı oluyor. Ve yelken yapmama olanak sağladıkları için Ankara Yelken Kulübü'ne çok teşekkür ederim.
Adım Sarp Akçalı. Yelken yapmak bana özgürlük, mutluluk, neşe gibi hisler katıyor. Arkadaşlık ortamında yani okulda olduğu, hatta okulda olduğundan da çok daha iyi hissettiriyor, eğlenceli hissettiriyor. Ankara'da olsa da yelken yapmama olasılık verdikleri için Ankara Yelken Kulübü'ne teşekkür ederim.
Adım Ela Nisiyaman. 3 senedir yelkenle uğraşıyorum. Ankara'da uğraşıyorum. Yelken bana belli bir sporcu disiplini verdi çünkü hani her gün antrenmana gelmek, her hafta sonu antrenmana gelmek gibi, hiçbir şekilde aksatmamak, aynı zamanda sosyal hayatımda, derslerim gibi bir sürü alanda hayatımda bana yardımcı oldu.
Ben Can Kılıç. Şu an optimist yapıyorum ama lazere de başlayacağım yakında. Ben yelkeni beni özgür hissettirdiği ve rahatlattığı için seviyorum. O yüzüme vuran o rüzgar bana iyi geliyor. Ve Ankara Yelken Kulübü'ne teşekkürler.
Adım Zafer Dilaver. AYK sporcularından Mert Dilaver'in babasıyım. Bu maceralarımız yaklaşık 3 yıl kadar önce Mert'in yelkene duyduğu sevgiyle başladı. Daha sonra Bozkır'ın Yelkencileri mottosuyla hareket eden Ankara Yelken Kulübü ile tanıştık. Ve bu yolculuk esnasında Mert'in bu ilgisi biraz bana da bulaştı. Ve ben de bir yıl kadar sonra Mert'ten AYK ile birlikte yarışlara katılmaya başladım.
Şule Yalçın Açıl ben. Ankara Yelken Kulübü'nün bir üyesiyim. Aynı zamanda oğlum Atakan kulübün lisanslı bir sporcusu. Yaklaşık 2 senedir bu sporla ilgileniyor. Geçmişte denizi çok seviyor. Birlikte gittiğimiz tatillerde hep Ankaralı deniz sevdalılarıyla karşılaşıyorduk. Sonra bir arayışa girdik. Ankara'da böyle bir spor yapma imkanımız var mı? Yelken öğrenme imkanımız var mı diye. Atakan burada yaz kursuna başladı ve çok sevdi. Hatta önce bir tedirgin oldum, acaba ilgisini çeker mi çekmez mi vesaire derken antrenörlerimizin de desteğiyle denizi seven çocuklar burada başlayıp devam ediyorlar. Bu sporda sadece fiziksel olarak değil, hayatta da kendilerini çok geliştirme şansı buluyorlar. Farkındalıkları gelişiyor, daha dengede olmayı öğreniyorlar ve burada kazandıkları bilgi ve becerileri kendi hayatlarında da uygulamaya başlıyorlar. Bunu çok kıymetli buluyorum.
Yağmur Egeli ben. Oğlum Mirza Güney yaklaşık 1,5 yıldır Ankara Yelken Kulübü'nün bir üyesi. Yaz kampıyla tanıştık aslında ilk Marmaris'te. Acaba Ankara'da da yapılabilir mi diye düşünürken burayı keşfettik. Çok keyifli bir 1,5 yıl geçirdi. Umarım daha iyi ve güzel olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Ben Zeynep. Son 5 yıldır yelken yapıyorum. Benim için suya çıkmak normal dünyadan kaçış gibi bir şey oluyor yani.
Benim adım Kaan, 16 yaşındayım. 6 senedir yelken yapıyorum. Yelken sporunu ben seviyorum. Bana çeviklik, hızlı düşünme, karar alma ve takım dayanışma becerilerini kattığını da düşünüyorum.
Benim adım Kayra Sarpsan. Yaklaşık 2,5 yıldır yelken yapıyorum. İlk yelkene başlamak istediğim zaman arkadaşlarımla konuştum ve Ankara'da yelken yapıldığını söylediler bana ki çok şaşırtıcı gelmişti bana. Yelken yapmak için başka şehirlere gitmem gerektiğini düşünmüştüm.
Benim adım Alp, soyadım Köprübaşı. Tekneye binince kendimi çok özgür hissediyorum ve yani her şeyi yapabilecekmiş gibi hissediyorum. Yarışçılık modum oluyor. Çünkü yarışmayı seviyorum.
Ben Yiğit Özaslan. Ankara Yelken Kulübü'nde sanırım kurulduğu yıllardan beri buranın sporcusuyum. Şu anda uluslararası 1 metre sınıfı, İOM dediğimiz bir uzaktan kumandalı bir sınıfla ilgileniyorum daha çok. Onun yarışlarını takip ediyorum Türkiye'nin her yerinde. Ve bu sınıf üzerine odaklandım şu anda.
Adım Melis, soyadım Canbaz, 7 yaşındayım. Çok seviyorum yelken yapmayı. Çok mutlu ediyor beni.
Ben 11 yaşındayım. 2 aydır yelken yapıyorum. Suda olduğum zamanlar heyecanlı hissediyorum ve birinci olmak istiyorum. Benim adım Atlas, 8 yaşındayım. Buraya babam yelkenle çok sık ilgilendiği için katıldım. Suda olmak güzel bir duygu. Yani bazen birinci olmak istiyorum.
Ben Sunaz Görgel, Ankara Yelken sporcularının en eski sporcularından. Su benim için çok farklı bir şey. Yani karada çok stresli bir hayat yaşayan biriyim. Yoğun bir okul programım var. Yelken dışında bale yapıyorum. Onlarca çocuk hakları organizasyonum falan var. Ama suya çıktığımda bunların hepsini unutuyorum.
Well, for me it's a salvation because sailing has been part of my life for 40 years now, and I was first before I was in Brussels and going to sailing in Netherlands, and here in Ankara I was so scared. Before coming I already checked all the lakes around Ankara, and it was really a miracle to find that there was a sailing club here.
Ben Serpil Kara, Ankara Yelken Kulübü'nde yelken sporcusuyum. Bozkır'ın yelkencileri olarak büyük bir yelken grubuyla, yelken yarışçısı grubuyla yelken yapıyoruz. Yaklaşık 30-40 kişi bir grubuz.
Ben Berfis, 11 yaşındayım.
Ben Sarp, 11 yaşındayım. Yelken yapmak isteyen herkesi Ankara Yelken Kulübü'ne bekliyoruz.
Evet, mutlaka bekliyoruz.